Kurban da benim.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle.
Ben hissediyorum yapacağım.
Bugün yanımızda medyummedusaatakan var. Ve neye bakıyorduk?
Gelecek ve flört falı.
Gelecek ve flört falı.
Falı.
Tamamdır.
Tarot falı kartlarla bakılıyor.
Tarot.
Evet, çok özel tarot kartlarımı getirdim bugün sizler için.
Aa, beklemede kalın. Sessiz mi olmamız gerekiyor?
Ne oluyor ben anlamadım.
Başlaman lazım.
Ay,
Odaklanman için sessiz kaldık.
evet, hissediyorum. <laughs> Tamam. Zilan Hanım, şimdi sizin geleceğinizle ilgili bir kart seçmenizi isteyeceğim. Eğer kupa çıkarsa hayatınızda olan insanla yolunuz çok güzel devam edecek. Ama eğer sinek çıkarsa, oh my god.
Ya bunu çektikten sonra söylemen gerekmiyor mu?
Oh my god. Oo, çok kötü olacak.
Sayısının önemi var mı?
Sus, sana ne ya?
Susar mısınız beyefendi? Burada ciddi bir iş yapıyoruz.
Ama karo ya da maça çekersen, boşver boşver, ben biliyorum. Karo ya da maça, ah şu an bana geldiler. Bir saniye. Tamam.
Hocam.
Karo ya da maça çekersen kaderini ben belirleyeceğim. Sen aç, ben yapacağım.
Ben çekeceğim. Sinek çekmemem lazım.
Evet.
Sinek çekmeyeceğim.
Ama bunlar çok özel tarot kartları, önceden de belirteyim.
Flörtüne geleceğime bakacağız.
Enerjili kartlar. Enerjilerimi tamamen aktardım şu an.
Tamam.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Seans ücretiniz ne kadar?
Ben belirliyorum seans ücretlerimi.
Kişiye özel mi?
Evet. Kişiden aldığım enerjiye göre seans ücretleri
Peki hocam sizin hizmetleriniz nelerdir? Takipçilerimiz bilgilensin.
kişiye göre <laughs> yine kişiye göre özel hizmetlerimiz var.
<laughs> Ne gibi?
<laughs> Ne gibi?
Lütfen ciddiyete davet ediyorum. Çok
Pardon
Özür diliyorum.
ciddi bir
hocam.
Pardon
Doğum
programdayız şu an.
hocam.
haritası.
Gerçekten tüm enerjim şu an bakın sömürülüyor.
Pardon.
Hocam ritüel mitüel büyü müyü yapıyor musunuz?
Tövbe haşa. Biz Allah bağlılığı olan bir insanız.
Hocam, hocam kısmet bağlama büyüsü yapıyor musunuz?
Yaparım iyi bir fiyata ama ben Allah bağlılığı olan gerçekten son derece dini değerlere.
Tamam.
Peki.
Lütfen telefonumuzun sesi, bakın gerçekten şu an hiç ciddiyet yok ortamda.
Hocam çok pardon. <laughs> Pardon, çok pardon.
Ben çok ciddi bir iş yapıyorum.
Hocam çok özür dilerim. Ben şeyi soracaktım hocam size.
Enerjilerim kovuluyor. Evet.
Kısmet açma, kısmet bağlama.
Var. Kısmet açarım, kapatırım.
Hocam muska yapıyor musunuz?
Asla o işlere girişmem. 10 bin liraya başlarız sen.
10 bin liraya anlaşır mısın?
Anlaşırız. Asla o tarz işlere elimi sürmem. Kısmet açarım, kısmet bağlarım.
Peki hocam bizden gelenler Keçi 07 kodu ile indirim kazanabiliyor mu?
Yaparım. Keçi bana Hiç uygun bir şey değil.
Hocam tavşan 07 kodu olur mu?
Hayır, asla olmaz. Medium Atakan 330799 koduyla.
Ama hocam şimdi bizim kanalımızdan gelecekler ya.
Evet. Evet.
Bize özel bir şey olması gerekmiyor ama.
Tamam, kodu verdim sana. Asla ciddiye almıyorsunuz Ömer Bey beni.
Tamam, özür dilerim.
Pardon. Pardon hocam.
Ben eklerim açıklamaya arkadaşlar.
Medium Medusa Atakan 330799 koduyla geldiğiniz zaman bana çok indirimlerim var.
Hocam bu indirimi bana da yapacak mısınız?
Tamam hocam. Seansa geçebilir miyiz?
Yapacağız. Seansa geçiyoruz. Zilan Hanım lütfen. Benim işim maddiyatla ölçülebilecek bir iş değil.
Peki.
Hocam tamam, sakin olun hocam.
Lütfen.
<laughs>
<laughs> Hocam sakin olun.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, şimdi kartlarımızı seçme aşamasına geçtik.
Sakin ol. Tamam. Bir dakika.
Zilan Hanım lütfen hissedin.
Hocam bunlar şey değil mi? İskambil değil mi?
Lütfen.
İskambil ne?
Lütfen, bunlar özel kartlar. Desenlerini ellerimle işledim.
Ta Hindistan'dan geldi.
Siz işlediniz.
Evet, hepsini ben Hindistan'dan falan gelmedim.
Kaç yıl sürdü?
Siz biliyorsunuz.
Pardon.
1,5 sene sürdü, hepsini ellerimle işledim.
Bütün pandemi.
Lütfen enerjimizi tüm kartlara aktarmayalım. Gözümüzle seçelim.
<laughs> Beni de konuştu lan.
Korona var, hepsini ekledim.
Sus.
Hepsini elledim, korona var.
Pardon.
Düzgün hadi.
Hocam 1,5 sene boyunca pandemide yemedi, içmedi. Bu kartları işledi. Ben gözümle gördüm, şahidim. Şimdi hocam seçtiğim kartla
Şimdi Zilan Hanım, siz neyin niyetine çekiyorsunuz? Önce bize bir açıklar mısınız?
hocam flörtümle geleceğimiz ile ilgili bir kart çekeceğim.
Tamamdır. Ne tür bir gelecek?
Valla karta göre belirleyeceğiz geleceğimizi.
Tamamdır.
Bakalım kısmet.
Lütfen hissederek çekin.
Bakalım flörtümüz flört mü olacak, ex mi olacak, next mi olacak?
Gelecek bir gün gelecek.
Hadi bakalım.
<laughs> Bu esprileri de takipçilerime özel yaptım.
Ne?
Evet. Ciddiyete davet ediyorum Zilan Hanım.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hocam.
Pardon.
Susunuz, odaklanınız, çekiniz.
Hocam enerjinize hayran kaldım.
Sağ ol canım.
O yüzden ben de bir kart seçmek istiyorum. Ben bu arada ciddi anlamda kart seçeceğim.
Evet, ciddi anlamda seç zaten. Tüm kartları ellediniz Zilan Hanım. Lütfen bir karta yoğunlaşırsak, enerjimizi sadece o karta verirsek sevinirim.
Hocam bu karta vereceğim ama altta olduğu için çıkaramadım.
Tamam. O kartı seçmeyelim derim. Ben kötü bir enerji aldım.
Ben de sevmedim şu an şu kartı.
Hocam şimdi bu yaptığınız geleceği mi değiştirmek? Yani Zilan o kartı çekseydi.
Tövbe haşa. Tövbe. Ben. Allah bir. Allah bir.
<laughs>
<laughs> Sen iki.
Allah bir.
Tövbe. Allah peygamber hatırına
Tövbe haşa. Ben hiçbir şeyi değiştiremem. Ben sadece insanların kaderlerini görebilirim.
Hocam peki Zilan o kartı seçseydi
Seçseydi eğer.
herkes kendi seçimlerinden sorumludur.
farklı bir şey mi yaşayacaktık gelecekte?
Evet. Evet. Tamamen farklı olaylar olur.
Ama siz seçtirmediniz.
Sus. Allah bir.
Seçelim.
Allahu Ekber değil.
<laughs> Peki hocam.
Lütfen dalga konusunu almayalım bu iş.
Pardon.
Ben çok ciddi. Bakın.
Pardon hocam.
Tamam.
Çok özür dilerim.
Hocam bir de videoyu kısa tutarsak.
Pardon.
Tamam. Seçersek kartı. Bakın Zilan Hanım bu kartı seçmedi.
Ya. Tamam.
Şimdi size ispatlıyorum bu kartta kötü enerjiler olduğunu.
Hocam Zilan gelmesin.
Bakın kara bir kart. 9. Karanlık bir kart.
Ama sinek seçmezse kötü olacak dediniz. Sinek seçerse kötü olacak dediniz.
Karanlık bir kart.
Tamam.
Peki hocam.
Peki.
Zilan Hanım.
Hocam ben bunu seçmek istiyorum. Bu.
Tamam artık video bitmiş.
Tamam.
Bu.
Zilan Hanım, enerjinizi lütfen karta verir misiniz?
Verdim. Veriyorum.
Düşünün, hissedin. Hissi kablel vuku. Allahu Ekber.
<laughs> Hocam ne olur böyle şeyler söylemeyin, dikkatimi
Kartınızı seçelim.
Hocam Zilan dua okusun mu?
veremiyorum.
Hayır. Lütfen duaları bu işe karıştırmayalım.
Pardon. Hocam hani
Çok
Yaptığımız iş kötü bir
Allah
hassas.
iş mi?
birdi?
Hayır. Susar mısınız?
<laughs> Tamam.
Siz kartınıza odaklanın. Evet.
Tamam hocam pardon. Hocam tamam.
Tamam, çok odaklandın, yeter.
Tamam.
İşte Zilan Hanım'ın kaderi şimdi geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız. Parmaklardan sonra mı?
Bu kadere hazır mısınız arkadaşlar?
Hocam ben hazır değilim.
Reklamlar falan diye.
Parmaktan sonra.
Lütfen ciddiyet. Lütfen ciddiyet.
Peki hocam.
Hocam hazırım. Hocam ben yapamayacağım, bakmayın.
Zilan Hanım, bu kartta emin misiniz? Bakın. Bakın.
Eminim hocam.
Son kararınız mı?
Bakın.
Son kararım, son kararım. Ben enerjimi yolladım ona.
Tamam, kilitlendi artık.
O kart sinek değil.
Ne oldu? <laughs>
Eminim.
Enerjisini emdim kartın.
Tamam hocam. Hocam artık açıklarsanız.
Biraz yoğun.
Hocam bu karttan sonra evlilik gelir mi hocam?
Takipçileriniz bu bilgiyi çok merak.
Video çok uzadı.
Ha tamam.
Daha ben de çekeceğim.
<laughs> Tamam ha. Evet.
Karo 8.
Karo 8. Karo sivri bir karodur. Karo sivri bir karttır.
Tamam.
Köşeleri sivridir. Dört köşelidir.
Peki hocam bu 8'in bir anlamı var mı?
Hocam evli, mutlu, çocuklu mu oluyor?
Vardır. Hayır.
Tamam.
8 dediğimiz sayı yan devirirsek sonsuzluğu ifade eder.
Oo.
<gasps>
Bakın
Peki hocam
Oha.
arkadaşlar.
bu Zilan'ın...
Bunu hiçbir yerde duyamazsınız.
Oha, oha.
Bakın.
Oha.
Bu kanallarda ilkleri yaşıyoruz. 8 yan devirirsek sonsuzdur. Ve bu neyi ifade eder?
Ne ifade eder hocam?
Sonsuzluk.
Hocam şimdi Zilan bu kartı flörtünün geleceği hakkında çekmişti.
Evet. Evet.
Peki bu Zilan'ın flörtünün başarılı bir iş olduğunu mu?
Flörtüm baksın. Bundan haberi var mı?
Evet.
Sonsuza kadar devam edeceğini.
Gayet başarılıdır.
Hocam sonunda dikiş tutturabilecek miyim?
Hayır ama hayır.
İflah olduk mu hocam sonunda?
Ne?
<laughs> Ne
Hayır.
<laughs> Ne?
olduk hocam?
Hayır.
Hocam sonsuz.
Bu demektir ki sonsuza kadar flört kalacaksınız.
Hayda.
Hayda.
İşte bu bilgileri hiçbir yerde bulamazsınız.
Teşekkür ederiz hocam. Teşekkür ederiz.
Hocam ben kabul etmiyorum.
Zilan Hanım ağlayarak bunu bize yazabilirsiniz.
Ben bu dediğinize katılmıyorum hocam.
Yüksek müsaadenizle ben de bir fal baktırmak istiyorum.
Hiçbir flört sonsuz değildir. Hiçbir flört sonsuz değildir. Ben hocamın dediklerine katılmıyorum.
Tabii ki. Zilan Hanım seans ücreti
Mutlu olacağız.
Zilan sen
olarak
Kıskanıyor bizi.
ne demek istiyorsun? Hocanın söylediklerine ne demek istiyorsun sen?
ben yorumu arkadaş.
Ben diyorum ki Allah birdir.
Sen ne demek istiyorsun?
Allah.
Sakın karıştırma.
Sakın.
Allah bir.
Burada şiddet görüyorum. Görüyorsunuz.
Allah bir.
Sus.
Allah bir ve o bizi görüyor.
Tamamdır.
7500 lira ücreti sonra kapattık değil mi?
Herkese merhaba.
Aşırı iyilik aferin.
Bugün Atakan hocamızla birlikte yeni danışanı Ömer var.
IBAN'ımı sana attım çünkü 10.000 lira göndereceksin bana.
Merhaba hocam.
Girdik mi videoya? Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum.
Bugün ne bakacağız?
Bugün ne istiyorsunuz?
Konuşabilir miyim hocam?
Evet, lütfen.
Teşekkür ederim. Öncelikle yüksek müsaadenizle hocama derinden teşekkür etmek istiyorum.
Bil mukabele. Bil mukabele.
Hocam izin verin elinizi öpeyim.
Bil mukabele.
O çok uzak yoldan geldik. Müsaade edin bir elinizi öpeyim.
Lütfen.
Lütfen hocam.
Lütfen.
Hocam bir müsaade edin.
Hayır. Öp bakayım. Hı, aferin. Bil mukabele. O şey estağfurullah. Bildiğim tüm Arapça kelimeler bu kadar.
Hocam kalbimi huzurla doldurdunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Enerjiniz çok güzel Ömer Bey.
Çok teşekkür ederim hocam.
Lütfen siz de neden geldiniz?
O sizin güzelliğiniz.
Boş yapma, hadi çek bir kart.
Hocam şimdi benim buraya gelme amacım. Şimdi hocam bu hayat bizi biraz yordu. Biraz da üzdü. Mutlu olduğumuz zamanlar da oldu ama biz artık bu hayatı sevmediğimize karar verdik. Biz diyorum. Ben ve
Cinler.
Tövbe haşa lütfen.
iletişimde olduklarım var hocam. Birlikte bu hayatı sevmemeye karar verdik.
Ahmet.
Evet.
Bunun ne zaman son bulacak onu merak ediyoruz.
Onu ben bilemem.
Sonuçta hocam,
Onu ben lütfen. Bakın. Evet. Ciddiyet.
<laughs> sonuçta şimdi bazı inandığımız şeyler var. Bize de öyle söylendi. Bu arkadaşlarımız tarafından.
Evet.
Bunu kendimiz yapmamız günahmış.
Evet.
O yüzden hocam bize bir yol yordam gösterin.
Bu kartların hepsinde enerjim var benim. Tek tek. İlmek ilmek enerjilerimi aktardım. Sizin enerjiniz şimdi seçeceğimiz kartla benim enerjim birleşince bana konuşacak.
Tamam hocam.
Lütfen.
Hocam yüksek müsaadenizle elinizi tutabilir miyim çekerken?
Siz tutun.
Stüdyoda gergin anlar.
Evet.
Buyurun hocam, bana göstermeyin.
Olamaz. Evet işte. İşte Ömer Bey'in kaderi şu an ellerimde. Ömer Bey'in kaderi.
Hocam ne hissediyorsunuz?
Haşa ben bilemem. Ben bilemem. Karta bir kere bile bakmadım. Asla bir kere bile görmedim kartınızı Ömer Bey. Lütfen. Asla görmedim. Bakın.
Hocam.
Kartı tahmin etmeye çalışıyorum.
Hocam.
Eğer tahmin ettiğim kartsa lütfen
Ömer Bey iyi misiniz?
Hocam.
Ben bu kartta karo 8 gibi hissediyorum. Doğru mudur tahminim?
Hocam Zilan da onu çekmişti.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Ne?
Hocam Zilan da onu çekmişti.
İşte bakın ben diyorum enerjiler Birleşti ve bu masanın orta yerine çakıldı. Bu ne demek biliyor musunuz?
Buraya.
Tamam. Bu ne demek biliyor musunuz Ömer Bey?
Ne demek hocam?
Sizin ikinizin kaderi bağlanmış. Siz evleneceksiniz.
Hocam yoksa...
Senin düşündüğün flört de bu kişi miydi?
Hocam... Hocam...
Evetti.
Evet.
Evet, evet.
Hocam ama...
Töre böyle der ağa.
Hocam belki flörtlerimiz eski sevgili falandır.
Hocam benim gönlüm başkasındadır.
Evet.
Flörtlerimiz eski sevgili olabilir mi?
Olabilir. Evet. Bakın Zilan Hanım çok doğru bir noktaya değindiniz. Evet. Senin flörtün ve onun flörtü demek ki bir sekizli bağlam içer.
Hocam peki ya flörtüm yoksa?
8 ne demek? Evet. Burada başka konu.
Bu demek oluyor ki gelecekte, yakın bir gelecekte flörtlerimiz karşılaşacak.
Lütfen. Lütfen. Bu demek ki 8 yan yatır ne yapar?
Sonsuz.
Sonsuz.
Bakın. Bakın.
Sonsuza dek bekar mı kalacak?
Bakın evet işte. Zilan Hanım çok iyi bir noktaya değindi. Kare köşe demek. Köşede yapayalnız sonsuza kadar kalacaksın.
Jetonun çok köşeli olduğu için hiç düşmeyecek.
Hocam bizim bir lafımız vardır.
Bunlar ne sallıyor?
Bizde yalnızlık ömür boyudur. Bu seçtiğim kart da bunu gösterdi.
Hocam yalnızlık Allah'a
Bakın nasıl da bildi.
Sizin gerçek bir enerji.
mahsustur.
Lütfen bakın. Bu işe lütfen karıştırmayalım.
Tamam.
Hocam kapat.
Son olarak söylemek istediğim şey tarot kartlarımın ve üstümdekilerin, bakın enerjili, çok enerjili bir tişörttür. Çoktur.
Çok.
Linkini aşağıya bırakacağım.
Kaydırabilirler mi hocam?
Kaydırabilirler.
Ya da direkt almak isteyenler sizin IBAN'ınızdan ulaşabilirler size.
Tamam hocam.
Evet, almak isteyen benim IBAN'ıma parasını atıyor.
Siz gönderiyorsunuz.
Ben tamamen iyi niyet.
Kesinlikle evet.
İyi niyet.
Tamamen iyi niyetten lütfen bakın.
Bu bağışlar sokak hayvanlarına mama olarak dönüyor.
Evet.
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 Evet. Evet. Teşekkür ediyorum hepinize dostlar, can dostlarım.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza bugünkü maceramız Atakan Bey'leydi. Medyum Medusa Atakan Bey. Onun Instagram'ını da aşağıya koyacağım. Lütfen onu da takip edin. Çok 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 değerli bir insan. Bu insan hayattayken değerini bilelim. Teşekkürler.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.
Bir önceki videomda da koronaya karşı nasıl korunuruz, korona korkmuyorum senden sloganıyla bahsetmiştik.
Evet, evet.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi günler.